Selamlar arkadaşlar, Backpack Battle'a devam ediyoruz. Ankette yay ile asayı kombolama build'i çıktı. Ranger sınıfıyla oynayıp bakalım bunu ne kadar başarabileceğiz göreceğiz. New Ranked Game diyerek başlayalım. Şöyle hatırlatma yapayım. Build zor bir build değil arkadaşlar. Basit bir build ama gene de sıkıntılar çıkabilir. Çünkü belli başlı eşyalarla oynayacağız. Bu eşyalar bize gelmezse sorunlar yaşayabiliriz elbette. Şu anlık süpürgeyi alsam mı? Bir tane kılıcı satalım. Zaten indirimde almıştım diğerini. Bu süpürge de indirimde gelseydi güzel olurdu ama gelmedi. Şöyle devam edelim. Muz geldi. Muz indirimde, bunu diğer tur alalım. Başka bir şey var mı? Bir tane daha süpürge geldi. Bunu almaya gerek yok. İlk savaşımıza girelim. Süpürgeyi asaya çevireceğiz arkadaşlar. Onun dışında kılıcımızı ileride satıp yay alacağız. Yaylarla beraber çok güzel etkileşimli olarak birbirlerini destekleyecekler ve güzel bir build'imiz olacak. Şuradan bir tane daha whetstone alsam mı diye bakıyorum. Almaya gerek yok. Şu muzu koyalım buraya indirimde. Evet, bir tane yay geldi ama yay ne yazık ki indirimde değil ama erken geldi. Erken gelmesi bizim için avantaj. Güçlü olacağız. Hatta şu kılıcı satalım. Ondan sonra yayı bakalım buraya koyabiliyor muyuz? Yayı sığdıramayacağız değil mi? Öyle bir sıkıntımız olacak. Yayı bir alalım arkadaşlar. Şöyle bir yapsak. Yani gerçekten ben bunu bir yere sıkıştıramıyor muyum ya? Ne yaparsam yapayım yayla süpürgeyi aynı anda koyamıyorum arkadaşlar şu anda. Yapacak bir şey yok. Süpürge dışarıda kalsın çünkü yayım daha güçlü. En azından savaşları kazanırız. Süpürge dışarıda. Süpürgeyi alacağız diğer tur. Savaşa katılalım. Ondan sonra devam edelim. Yayımız 6-9 vuruyor ya. 6-9 vurması iyi. Şöyle yavaş yavaş vursun. 14 vurdu bir de kritik vurdu bakın. Kritik şansı %13. Bu çanta da değişti bu arada. Artık çantanın kritik sağlaması farklı. Onu da maç bittikten sonra söyleyeyim size. Evet, savaşı kaybettik. Yayla kazanırız diyorduk ve yayla savaşı kaybettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çanta artık içindeki eşyalara %10 kritik vurma olasılığı veriyor. Yani yoncanız olmasa bile içindeki eşyalar %10 kritik vuruyor ve her yonca başına artık 3 kritik vurma şansınız oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde değiştirdiler. Bu şekilde dengelemeye çalıştılar. Şuradan bir tane daha çanta alalım ve şöyle koyarsak evet artık süpürgeyi de buraya dahil edebiliriz. Şimdi ne oldu? Şunu göstereyim. Whetstone'u da şöyle koyalım. İki silahımıza da güç versin. Şöyle arkadaşlar, benim yayımın yıldızı süpürgede. Yayımın üzerinde yazıyor ki yıldızı olan silah her vurduğunda, yani süpürge her vurduğunda benim yayımın damage'i 1 artacak. Bu 7'ye kadar yükselecek. Yani 7 damage yükselecek. Güzel. Bir tane daha whetstone alıp şuraya koyarsam damage'lerini arttırırım. Şu anlık için iyi. Savaşa girelim bakalım neler olacak. Rakipte mızrak var. Mızrak da bizim zırhımızı kırmayı planlıyor ama bizde zırh yok. Vuruyoruz rakibe. Yayımın damage'i artıyor tabii ki. 12-15'e kadar yükseldi. Bir tane daha vurduk. Kazandık. Güzel. Erken aşama için şu an gayet iyiyiz. Yayımı yükseltme planım var. Yayımızı yükseltelim. Yayımız yükseldiği zaman Fortune Grace'e dönüşüyor.
Onun da ne olduğunu açıklarım dönüştüğü zaman. Şu anki hali daha güçlü gibi gözükebilir. Hatta şu anki hali daha güçlü arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bakın yayımızı bunu çevirdiğimiz zaman yıldızı olan silahımız yani küreğimiz kritik vurduğu zaman bizim yayımız iki kere vuruyor. Diğer türlü ilk halinde en azından küreğimiz her vurduğunda yayımız damage kazanıyordu. Şu anlık bunu saklasam mı ya? Bunu büyütmesem mi? İlerleyen seviyede mi büyütsem diye düşünüyorum açıkçası. Domuz geldi. Domuzu bir alayım mı? Domuzu alalım indirimde. Şöyle devam edelim. Buradan ne geldi? Buradan bir şey gelmedi. İşimize yarar bir şey gelmedi en azından. Çanta geldi. Alalım, muzu koyalım buraya. Neyse yayımızı büyütelim ya. Hala kararsızım ama arkadaşlar bu küreğin çünkü damage vuracağına, yani kritik vuracağına ben inanmıyorum. En azından yayımızın damage'i yükselsin değil mi? Tamam, yayımızın damage'i yükselsin. Şu anlık yükseltmeyelim. İlerleyen seviyede yükseltiriz. Şöyle devam ediyoruz. Rakibimizde dikenli kalkan var. Ama benim yayım dikenli kalkandan etkilenmiyor. Güzel güzel vuruyoruz. Evet. Bakın yayımın damage'i 15-18'e kadar yükseldi. Dönüştürseydim belki bu kadar damage'i vuramayacaktım ve 11 canım daha erken gidecekti. Savaşı kaybedecektik. Bence doğru bir karar verdik. Kömür indirimde alalım. Kömür biliyorsunuz ki %70 şansla silahımız her vurduğunda bir tane damage kazanmasını sağlıyor. Yayımız daha da güçlenir. Ondan sonra buradan ne alabiliriz diye bakıyorum. Buradan bir şey almaya gerek var mı? Yok. Buradan da bir şey almaya gerek yok. Bir tane iksir geldi. Şu iksiri alalım arkadaşlar. Ama iksiri saksıyla büyütmüyoruz. İksiri mana ile büyüteceğiz. Mana bizim için önemli. Çünkü asa kullanacağız. Asalar da mana ile güzel etkileşime geçiyor. Şunu almaya gerek var mı? Yüzüğü kilitleyelim. Evet, indirimde harika bir eşya geldi. Şunu saksıyı buraya koyalım ama büyütmeyeceğimiz için kilitliyorum. Bu mana orbunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Diğer tur bizim süpürgemiz asaya dönüşecek. Şunu da kilitledik mi girmeye hazırız. Güzel oldu. Savaşa girelim. Rakibimizde gene dikenli kalkan var. İki tane yakın dövüş silahı var. Yayın vurmaya devam ediyor. Yayımın damage'i sürekli sürekli artıyor. 11-14 oldu. Ve 28 vurdu yayım kritik olarak değil mi? Yayım vurdu aynen. Ve savaşı kazandık. Güzel, bir tane daha yay geldi. Açıkçası buna da ihtiyacım var. Ama ben bunu şu an alırsam buraya koyacak yerim yok ve indirimli gelirse benim için çok daha iyi olur. Yani bu build'den gittiğimiz için bu yay buraya daha fazla gelecek arkadaşlar. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Şu an almıyorum. İlerleyen seviyelerde alacağım. Şunu alalım ve bizim asamız büyüdü. Şimdi asamız 6 damage vurmak için 3 tane mana kullanıyor arkadaşlar. Ayrıyetten 3 tane mana kullandığında da savaşın sonuna kadar 2 damage kazanıyor. Bu arada asamızın son hali değil, asamızı gene büyüteceğiz. Şunu alıyoruz. Bakın bu yüzüğü alıyoruz ve bu asamızı büyütüyoruz. Kritik vuran asamızı oluşturacağız bu şekilde. Bu yayı dediğim gibi şu anlık almayalım. Bu yayı büyütelim. Şu domuzu kapat. Aynen bu yayımız da büyüsün. Çünkü asamız büyüdüğü için artık her atağımız kritik olmaya başlayacak. Bu sebeple bu yayı da büyütmekte fayda var. Devam edelim bakalım ne geliyor. Buradan bir şey gelmedi. Gene gelmedi. Gene gelmedi. Üzücü. Şunu kitleyelim. Başka bir şey almaya gerek yok. Bir de şunu alırız diğer tur indirimde. Kart lazım olur yani. Daha güçlü eşyalar gelir. Evet, savaşa giriyoruz. Rakipte bakalım zırh var. Önemli bir zırhla geldim. Bizi yenebilir mi? Bizi yenebilir. Çünkü bizim canımız yarı, onun damage'i Onun canını daha yeni indirebildik. Zırhını yeni kırabildik ve savaşı kaybettik. 3 tane canımız kaldı. Sorun değil. Evet, asamız şu anda büyüdü arkadaşlar. Bakın asamız ne oluyor? 4 tane mana kullanarak 7 damage kazanan bir asaya dönüştü. Ve sonraki her bir saniyede bütün ataklarımız kritik olacak. Bir saniye boyunca kritik vurmak size az gelebilir. Bunu az olarak düşünebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz mana build'i yapacağımız için, manamızı yükselteceğimiz için sürekli sürekli mana kullanıyor olacağız. Yani her mana kullandığımızda bir saniye kritik vuracağız ya. İşte sürekli arda arda mana kullanırsak o bir saniye 5 saniye bile olabilir. Ayrıca bu yayımızı da çok güçlendiriyor. Bu yayımız, yani bu asamız kritik vurduğunda yayımız 2 kere vuruyor arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştim. Birbirleriyle şu an inanılmaz derecede kombolandı. Bu çok güzel bir şey. Bunu şöyle bir tık geri çekelim. Bu asa birazcık daha hızlı çalışsın. Ondan sonra şunları da şöyle koyalım. Değil mi? Yayımızı buraya tekrar koyalım. Ve kömürü de üzerine takalım. Şunu da alalım. Şunları alalım. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı? Gobert geldi. İstemiyoruz. Eldiven geldi. Hayır diyoruz. Eldiveni de istemiyoruz. Bir tane daha yay geldi. Bunu da istemiyoruz. Benim şu iksiri büyütmem lazım şu an. İksiri mana iksirini dönüştürmem lazım. O yüzden o küçük böğürtlenden bekliyorum. O hala gelmedi arkadaşlar. Bir tane daha Fanny Pack geldi. Bunu kitleyip rol atalım bakalım ne geliyor. Tamam, Fanny Pack'i alabiliriz. Şimdi şurayla birazcık daha ben oynayayım. Şurayı bir düzenleyeyim. Şöyle yaparsak bu asamız çok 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 hızlı çalışır. Asamızın hızlı çalışması önemli. Bunu şöyle koyalım. Şunları şuraya koyalım. Güzel. Ondan sonra ne yapalım? Muzumuzu şuraya koyalım. Biraz hızlı çalışsın. Kartımız burada. Saksı da burada olsun. Evet, savaşa girelim bakalım. Bir tane domuz çok uzakta kaldı. Domuz yalnız başına duruyor burada. Yavaşlatalım. Rakibimizde lightsaber var. Gobert yutacak o lightsaber'ı. Rakip ne planlıyor bilmiyorum ama biz kendimize bakalım. Şu anda hiç manam olmadığı için silahlarım kritik vuramıyor. Tamam mı arkadaşlar? Eksik olan bu. Yani şu anki sorunumuz bu. Hiç mana üretmiyoruz. Mana üretirsek bizim damage'imiz yerli yerine oturacak. Hunter'ı alsam benim için iyi olabilir. Buradan bir tane daha yüzük geldi. Bir tane daha asa yapar mıyım diye düşünüyorum. Bence bir tane daha asa yapmam ya. Bir tane daha asa yapmaya gerek yok. O yüzden bunu almayalım. Şu anlık almayalım. İndirimde gelirse bunu alırız. Tabii ki işimize yarayan bir eşya bu arada. Onu da söylemekte fayda var. Burada başka bir şey yok. Evet. Bir tane mana orbu geldi. Bu mana orbunu alalım. Bu bize sürekli sürekli mana üretecek. Bunu bir koyalım şuraya. Hatta şuraya koyalım. 3 tane şeyden etkilensin. Güzel. Bunu satabiliriz. Buna daha fazla ihtiyacımız yok ama kalsın elimizde. Devam edelim. Bir tane daha mana orb geldi. Durun, şanslıyım valla. 2 tane Whetstone'u dışarı koydum. 2 tane Whetstone'u dışarı koymak iyi ama bunu nereye koyacağız? Bu kritik vuran eşyamız şurada olmalı ya. Bu mana orb'u buraya koyamadık. Bu mana orb için daha güzel bir yer bulmak gerekiyor. Şu Whetstone'u satalım. Fanny Pack'i alalım. Bunu yine satalım. Başka ne geliyor? Evet, bir tane de Birdland geldi. Şu Birdland'i de şununla birleştirelim artık. Bunun için güzel bir yer ayarlayalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız?
Şuraya koysak aynen. İki tane mana orbum yan yana şu anda. Bir tanesinin 3 yıldızı açık, diğerinin de 3 yıldızı açık. Saksıyı şuraya koyarsam 4 yıldızı açık oluyor. Güzel. Yani bu mana orbu ne işe yarıyor? Yıldızında olan eşyalar her çalıştığında %66 şansla bir tane mana kazanıyoruz arkadaşlar. Gayet iyi. Güzel bir eşya. İşimize çok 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 yarayacak. Domuzu da ben büyütürsem domuzu şuraya koyarım. Değil mi? Domuzu buraya koyarım. Bunun mana kazanma olasılığını yükseltirim. Benim için iyi olur. Tamam, savaşa girelim. 3 canımız var. Canımız bir yükseldi bu arada. Sınıf seçme aşamasına girdiğimiz için artık bu yeni güncellemeyi zaten daha önce söylemiştim. Tekrar tekrar söylemeyeyim. Evet bakın şu anda asamızı kullandık. Asamız çalıştı. Etrafındaki efektleri görebiliyorsunuz. Şu an her vurduğumuz hasar kritik. Bakalım ne kadar vuracağız. Yayımız da ikili ikili vuracak. Evet. Evet bakın bir anda gerideydik. Rakibi nasıl yok ettik görüyor musunuz? Yani asamız çalıştığında gerideyken böyle mükemmel bir şekilde kritik vuracağız. Yani rakibimizin canı fullken çok hızlı bir şekilde rakibi eritmeyi başarabiliyoruz. Güzel. Bunu alalım. Fanny pack lazım. Roll atalım bakalım ne geliyor. Güzel bir şey gelmedi. İşimize yarayan şeyleri toplayacağız. Bir tane daha fanny pack. Bir iksir almaya gerek var mı? Şu anlık gerek yok. Şu anlık boş ver. Bunu da geç. Buradan bir şey çıkmadı. Başka bir şey almayalım. Şuraya gene düzenleyeceğim. Şu noktadaki sıkıntımı fark ettim arkadaşlar. Ben bu yayı buraya koyarsam yayım Ranger Bag'in içinde olmuyor. Yayım Ranger Bag'in içinde olmazsa bu asam çalışana kadar benim yayım kritik hasar vurmaz. O yüzden asayı bir tık geri çekelim ve bunu da buraya koyalım. Değil mi? Aynen. Artık yayım da Ranger Bag'in içerisinde. Tamam, burada bir hata yapmışım. Bu hatamı daha yeni fark ettim ama düzelttik. Ondan sonra bunları buraya koyalım. Burada başka bir şey yapmaya gerek var mı? Yok. Artık yerli yerine koymak gerekiyor her şeyi. Muzumuz neredeydi? Muzumuz burada. Mana Orb'umun 3 tane yıldız etkin. Bunun 4 tane yıldız etkin. Şu iksirimizi buraya koyalım. Kartımızı buraya koyalım. Başka bir şey yapamıyoruz. Rol atmaya gerek yok. Devam. Rakibimiz tavayla gelmiş. Bebekle gelmiş. Bakalım neler oluyor. Evet, kullandık. Bak asamızı şu an çok hızlı kullandık. Mana orbları bize mana verdi. Şu an her vurduğumuz hasar kritik arkadaşlar. Bakalım nasıl vuruyoruz. Gayet iyi, gayet iyi. Bitti. Rakibi gene sildik, süpürdük. Kaç saniyede bitti savaş? 6 saniyede bitti. Güzel güzel. Arda arda bu kadar güzel kritik vurmak gayet iyi. Evet, bir tane daha Birdland geldi. Bunu koyalım buraya. Bu sürekli sürekli çalışacağı için mana orbum için daha iyi. Yüzüğü alsam mı? Yüzüğü alıp ben nereye koyabilirim mesela? Şuraya koysam, şuraya, şuraya, şuraya. Şu an benim kritik vurma ihtimalim %16 her iki silahımın da. Eğer bunu alırsam %16'dan 6 6 daha yükseltmiş oluyorum, değil mi? 6 6 çok az ya. Bu yüzüğü almayacağım arkadaşlar ne yazık ki. Yüzüğe para vermeyelim. Fanny pack'i de almayalım. Evet, bir tane yonca geldi. Güzel. Bu yoncalara ihtiyacımız var tabii ki. Buradan çantayı almaya gerek var mı? Almayalım. Bir tane daha mana orb geldi. Güzel. Mana orb'u alalım. Kaçırmayalım arkadaşlar. Mana orbları şu an bizim için mükemmel bir eşya. Derken yay da geldi. Bu yay da bizim için çok çok önemli. Bu yayı alalım. İndirimde şu çantayı alalım. Bir iksiri şuraya koyalım. Hatta şöyle yapalım ya. Bunu buraya koyalım. Şunu bir tık kaydıralım. Bu silahımı koyabiliyor muyum içeri diye bakmak istiyorum.
Veya şuradan koymak gerekiyor benim yayımı. Şunları indirsek. Yayım şu anda Ranger Bag'imin de içerisine girdi. 3 tane silahım var. Gayet iyi. Daha fazla kritik vuracağım. Onun dışında muzu şuraya koyalım. Bu şeyi nereye koyacağım? Bu orbu da buraya koyalım arkadaşlar. Aynen, bu orb da burada olsun. Saksı burada. Muz burada. İksirim burada. Kartımı da şöyle koy gitsin. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Devam edelim. Silah sayımızı 3'e çıkardık. Stamina'mız 5. Umarım stamina sorunu yaşamayız. Bu yay fazla gelmez bu build'imize. Bakalım. Yani şu an hızlı çalıştı asamız ve zaten staminamız bitene kadar savaşı bitirdik ya. Çok kısa sürdü. Değil mi? Evet, çok kısa sürdü. Yani şu yayım damage vurabilmiş, onu merak ediyorum. Savaşın sonuna gelelim. İkinci yayım 25 vurmuş sadece. Stamina sorunu yaşamadan hızlı hızlı roundları geçiyoruz sanırım. Buradan bir tane domuz geldi. Alalım. İndirimde zaten. Saksı geldi. Saksı almaya gerek yok. Ben bu çantayı alacağım çünkü artık yer kalmadı. Evet. Şapka geldi. Şapka bizim yediğimiz damage'i azaltıyor. Şunu kitleyelim. Hayatta kalmamız için lazım olabilir ama ben bu çantayı almakta daha fazla ısrarcıyım. Bunu almayalım. Şapkayı da almayalım, boşver. Stamina'mız artsın ya. Stamina'mız bir tane daha artsın. Evet, girdik savaşa. Manamız 6 oldu. Asamız çalıştı. Kritik vuralım. Güzel. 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 Sevdim ya. Sevdim. Bu build'i sevdim. 8 kupayı aldık. 2 karşılaşma kaldı. Devam ediyoruz. Bir tane ebabil kuşu geldi. Bunu versek mi bir yere ya? Bunu bir yere vermeye gerek yok. Boş verin. İndirimde olsa da almayalım. Gözümüz görmesin onu. Şu böğürtleni şuraya koyalım. Bu mana orbumuz da yükseldi. Ondan sonra Fanny Pack alayım mı? Bir tane daha Fanny Pack alsam şu yayım hızlansa benim için iyi olabilir. Yani şunu dik koyalım. Bunu buraya koyalım. Aynen, bu yayımız da bir tık hızlansın arkadaşlar. Sorun olmaz. Böyle devam. Bir tane daha yonca geldi. Şimdi ben bu yoncayı alacağım. Bu orbu da alacağım. Ama şöyle mi yapsam diye düşünüyorum bakın. Yayımı yükselteyim, domuzu mu yükselteyim? Bence şu an mana sorunumuz yok. Manalar çok hızlı kazanılıyor. O yüzden domuzu yükseltip bu mana orbunun mana kazanma olasılığını yükseltmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bence yayı yükselteyim. Yayı direktmen yükseltelim. Değil mi? Bu şekilde düşünmek daha mantıklı. Domuzu bir indir aşağıya. Evet. Bu orbu da buraya koyarsam harika olur. Şu an bu orbumun bir tane yıldızı eksik oldu. Niye böyle oldu? Şuraya bir havuç koysam düzgüne. Benim zaten yoncam da fazla. Değil mi? Havuç koysam bana empower verir ama şimdi yoncalarımı silerse silmez. Havucun yonca silme gibi bir özelliği yoktu. Neyse, koy bakalım şunu şuraya. Tamam, iyi oldu ya. İkisinde 4 yıldızı. Bunların da birinin 3, birinin 4 yıldızı var. Devam. Bu domuzu da koy şuraya. Bu çantayı da koy şuraya. Başka bir şey almaya gerek yok. Girelim arkadaşlar. İyiyiz ya. Şu an gayet iyiyiz. Rakibimizde vampirlik var. Armoru çok fazla. Zehir de var aynı zamanda. Rakip her şeyi yapmış. Hayatta kalmak için her şeyi yapmış ama benim kritiklerimin karşısında tabii ki duramıyor. Güzel. Çok hızlı gene rakibi yendik. Kaç damage vurmuşuz? Gene alsam 170 vurmuş. Şu ikinci yayım çok fazla vurmuyor ama güçlendiği zaman o da fazla vuracak. Bir tane eldiven geldi. Bu eldiveni almaya gerek yok. Şunu alsam. Yok, bu yüzüğü almayacağım arkadaşlar ya. Bu yüzüğü almaya gerek yok. Mana sorunumuz olabilir diye hala korkuyorum. O yüzden bir tane daha çanta alalım. Dikkinen koyalım şuraya. Evet, buradan bir tane daha iksir. Bu iksirim de yükselsin.
Mana iksirine dönüşsün. Domuzlar artık bence işe yaramıyor. Bir tane domuzu satalım. Zaten bunlardan birini indirimde almıştık. Güzel. Stamina çantası aldım. Buradan bir şey almaya gerek yok. Savaşa girelim. 10. karşılaşma. Rakibimizde Holy mızrak var. Kutsal mızrak var. Zırhımızı kıracak ama bizde zırh yok. Güzel vuruyorum. Güzel. Birazcık daha vursak. Rakip de çok hızlı vurdu. Rakip de felaket hızlı vurdu. Evet, 7 saniyede savaşı kaybettik. Rakip neyle vurmuş? Rakip mızrakla çok seri hasarlar vurmuş bize. 150 vurmuş. Ama ben ona yeterince kritik çıkaramamışım. Neden öyle oldu? Rakip güçlü bir rakipmiş arkadaşlar. Bu mızrak vallahi güçlüymüş. Ben bu mızrağı şu ana kadar denemedim. Denemek de isterim tabii ki. Bu da yeni gelen bir eşya. Devam edelim. 10. karşılaşmayı kaybettik ama gene gireceğiz bu savaşa. Şu an mana sorunumuz yok. O yüzden bunu alsam mı bilemiyorum. Ama sürekli sürekli mana kazandığım için bence artık kral tacını takalım arkadaşlar. Bu kral tacı şöyle her 2,5 saniyede bir bize 5 can veriyor ve bir tane körlük siliyor. Bakın bu çok önemli değil ama 10 tane mana kullanırsak 2 saniyeliğine hasar almaz duruma gelebiliyoruz. Ve bir savaşta bunu bir kez kullanıyorsunuz. Bakın çok güzel ya. Yani zaten mana kullanıyoruz. Bir sürü mana kazanıyoruz buralardan, sağdan soldan. İksirimiz de var. Bunu alalım. 10 tane manamız bu taca gitsin. Bir şey olmaz. Hatta bizim için çok çok iyi olur. Ondan sonra ne yapabiliriz diye bakıyorum. Şu stamina çantasını alta koy. Fanny pack'i al. Bu yayımız daha hızlı çalışsın. Şu anda 3 tane silahımı etkileyen bir tane okum var. Yaylarım gayet güzel noktada. Asam iyi. Çantamın çoğu yeri boş. Devam edelim. Mana orbunu belki diğer tur alırız. Şöyle yavaşlatalım bakalım neler oluyor. Evet. Evet, şunu göstermek istiyorum. Etrafımıza sarı ışık belirdi. 10 tane manayı direktmen kullandık ve 2 saniyeliğine hasar almıyoruz ve buna rağmen hala bizim 10 manamız var. Asamız da çalıştı. Şu andan itibaren vurduğumuz her damage kritik ve şurada zaten 4 tane mi vurmuşuz? 4 tane vurmuşuz bile. Devam edelim. Oynat bakalım. Arda arda vurmaya devam. Asamız gene çalıştı. Gene her vurduğumuz hasar kritik. Güzel güzel. Rakip burada sanki birazcık dayandı ya bize. 10 saniye kadar çıkmış savaş. Şu ikinci yayım neden bu kadar az vuruyor onu da anlamadım ama. Hadi bu yayım daha hızlı saldırıyor değil mi? Yani aralarında o kadar fark da yok aslında. Bu yayım çok daha fazla vuruyor bir şekilde. Yani aralarındaki damage farkı neredeyse 2 katı. Anlamadığım bir sebepten dolayı. Hayatta kalma moduna girelim. 3 canımız var. Bir tane daha şunu alalım. Şunu alırsak nereye koyabiliriz? Mesela. 3 tane yıldızını çalıştırabiliyorum. Çalıştıralım ya. 3 tane yıldızını çalıştıralım. Manamız bitmesin. Belki bir tane daha tac alırız arkadaşlar. O sebeple bir tane yonca geldi. Koy yoncayı şuraya. Stamina çantası almamıza gerek yok. Stamina sorunu yaşamıyoruz. Hala da fazla stamina çantam var bu arada. Aslında şuradan bir zırh alsam koysam şuralara bir yere çok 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 iyi olur. Felaket güçlenirim. Alayım mı lan bir tane şey? Bu yayımı güçlendireyim. Şuraya koyalım.
Bu yayın burada olsun. Artık bu yayım da üstteki yay gibi 3 tane Fanny Pack'ten etkileniyor. Bu orbum burada. Şu çanta şurada. Şöyle değil mi? Olay bu. Bu havuç 3 tane orbu çalıştırıyor. Güzel oldu. Devam. Bir tane daha böğürtlen geldi. Muzu satayım mı? Gerek yok. Bunu diğer tur alırız. Saksıyı da alalım hadi. Saksı da indirimde. Can yenileme versin. Girelim bakalım savaşa. 4 tane karşılaşmadan hayatta kalmamız lazım. Rakipte mızrak var. Mızrağın demin ne kadar güçlü olduğunu gördük ama ben rakibin zırhını direkt erittim şu anda. Bir cesaret geldi bana. İyi vuruyorum. Bu rakip deminki kadar güçlü değil. Bu rakip direkt eridi arkadaşlar. Deminki rakip güçlüydü. 8 saniyede bitti savaş. Peki damage'lerimiz eşitlendi mi? Evet, iki yayımın da damage'i şu anda hemen hemen aynı seviyeye geldi. Yani bir tane Fanny Pack bu kadar mı etki eder gerçekten? Birazcık da şansıyla kritik vurmuştur. Onu da hesap edelim. Buradan bir tane yonca alalım. Şuraya koyalım. Güzel oldu. Bunu alırsam bir tane silahıma şey veriyor. Ne derler ona? Damage veriyor. Alaaddin'in sihirli lambası. 12 para. Şuraya bir koy bakalım. Belki güzel bir şey gelir. Evet, gidiyorsun Alaaddin'in sihirli lambası. Çünkü tac geldi. Sen de gidiyorsun. Tacı alalım. Artık iki tane kral tacımız var. İki kere hasar almaz duruma geleceğiz arkadaşlar bir savaşta. Umarım stackleniyordur yani. Öyle bir şey yazmıyor ama umarım bunlar stackleniyordur. Evet, vurmaya başladık. Bir kere çalıştı. İkinci kez çalışacak mı? Bir saniye, şu noktada bakmak istiyorum. Çünkü hani bir kez çalıştı da ikinci kez çalıştı mı? Bunun ismi ne? Glowing Crown. Hemen bakmak istiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. İlk tacımız burada çalışmış. 10 manayı kullanmış. Güzel. 2 saniye boyunca hasar almadık. Evet, bir kere daha çalışmış. Yani biri bittiği zaman diğeri de peşinden çalışmış. Ben şu an toplamda 4 saniyeliğine bir savaşta hasar almaz duruma gelebiliyorum. Rakibim de kullandı. Ama arda arda ben burada kritik vuruyorum. Rakibi gene harcadık. Yani rakipte 2 tane armor var. Hayvan gibi bir rakip arkadaşlar. 3 tane tacı var. Yani sen ne yapmışsın böyle ya? Bu arada şu zırhları şunların yanına koysa daha fazla zırh olacak ama bilmiyor herhalde. Neyse, ben rakibin işine karışmayayım. Devam. Domuz geldi. İstemiyorum. Bakın ben bir tane zırh alsam şu an ölümsüzüm. Gerçekten bir tane zırh alsam şu anda benim karşımda duracak bir rakip yok arkadaşlar. Yani yapayım mı? Öyle bir çılgınlık, hayvanlık yapayım mı? Psikopatlık yapayım mı arkadaşlar? Bunu buraya koysam yani söver insanlar bana ya. Hayvan mısın sen der. Bak şu an daha fazla can yenilemem var ve iki tane tacımda çalıştığı zaman 4 saniyeliğine hasar almaz duruma gelebiliyorum. Şu an yani hayvanlaştık. Şu an farklı bir seviyeye geldik. Kaybedeceğimi düşünmüyorum. Şu saksıyı satalım. Bir tane daha yoncalalım. Kritik vurma hasarımız, kritik vurma şansımız yükselsin. Girelim bakalım savaşa. Arkama yaslanıp izlemek istiyorum sadece. Hiçbir şeyden korkum yok. Bakın bir sürü iksir almış Allah aşkına. Bunların hiçbiri bence hiçbir işe yaramayacak. 250 armorla başladı rakip. Hadi bakalım. Ben hasar almaz duruma geldim. Kritik vuruyorum. Rakibin armoru bitti. Kritik vurmaya devam.
Güzel. Yani benim canım inmiyor. Bakın canım gitmedi bile. Aradaki güç dengesi öyle bir duruma geldi ki yani rakibim çok garip ya. Armor'u var, bir sürü iksiri var. 250 armorlu falan başladı ama benim canımı indiremeden hem 320 canını hem 250 canını götürdüm rakibim ve bunu kaç saniyede yaptık? Bunu 15 saniyede yaptık. Müthiş değil mi arkadaşlar? Gerçekten bu da çok güçlü bir build. Ve üçüncü <laughs> arkadaşlar, üçüncü taç geldi. Ben gene hayvanlaşmaya devam etmek istiyorum. Birazcık abartalım. Birazcık abartalım bu işi. Suyunu çıkaralım. Cılkını çıkaralım. Zaten son round. Yani biraz param olsa bunu da alıp şu yan tarafına koysam müthiş olurdu ama paramız yok ne yazık ki. Onu yapamayacağız. Bunu da şuraya koyalım. Tamam, güzel oldu. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Zaten de yapamıyoruz. Evet, son roundumuza girelim. Şöyle basıyoruz. Ve rakip gene benim gibi yay almış. Rakipte şu an fazla silah var. Ben dokunulmazım. Saldırıyorum. Çok rahat ya. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Gerçekten. Rakipte 1, 2, 3, 4 tane silah olmasına rağmen. Yani birbiriyle uyumlu mu değil diğer eşyaları falan bilmiyorum ama rakibi sorgulamayalım. Bence burada sorgulanması gereken benim build'im. Zaten atağım çok iyi olmasının yanı sıra savunmamı da çok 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 güçlü yaptım. Savaşları 10 saniyede kazandık. Rakibin kaç canı vardı mesela? 350 canı vardı ama zırh bastı mı bu rakip? Bu rakip zırh basmadı. Rakibin zırhı yok. Yani bir de düşün, hayatta kalma aşamasının son anlarında bu rakip bu şekilde karşımıza geliyor. Bence güçlü bir rakip ama bizim karşımızda hiçbir varlık gösteremiyor. Damage'lerim çok iyi. Savunmam da çok iyi oldu. Bu orklar sayesinde bir sürü mana aldık. Şu an hayvanlaştık. Karşı konulamaz bir hale geldik ya. Şu an bizim olduğumuz boyut farklı bir boyut arkadaşlar. Hani önceki videolarımdan birinde şey demiştim ya, Lightsaber build'ine en güçlü build demiştim. Ben şunları saymadan, bakın şu bölgeyi saymadan şu asa ve şu ikisini bile Lightsaber'dan üstün tutabilirim. Ama Lightsaber 4 saniyede bitiriyordu arkadaşlar savaşları. Gerçekten yok yok yok. Şu an kendimi toparlıyorum. Lightsaber'a yaptığım bu yanlış için özür diliyorum. Lightsaber lütfen beni affet, seni çabuk unuttum. 4 saniyede savaşları bitiriyordun sen. Bu build kesinlikle senden güçlü bir build değil Lightsaber. Ama bu build'i ikinci sırama yazabilirim arkadaşlar. Gayet güçlü bir build'ti. Neyse bakalım, bir videonun daha sonuna geldik. Backpack Battle serisi harika bir şekilde devam ediyor. Eğer sizler de seviyorsanız mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Etkileşim için çok önemli. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Anket yapıyorum. Hangi build olacağına dair ona da bir oy verirseniz gerçekten çok iyi olur. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.